Şu sonucu aslında alabilsek güzel olurdu. Neyse hatta şöyle şunun yolunu açalım şuraya. Buyur abi, gelmek istiyorsan seni de alalım. Kapımız her köylüye açık. Bu iki arkadaşımıza şöyle birazcık bir ekmek atalım. Hadi oğlum bir şeyler yapın artık. Al sana da ekmek atayım biraz. Hadi oraya bak oraya. Hadi hadi. Ay sikeyim, tam bakmıyorum ben. Dayı siz bu işlemi ya yapacaksınız ya yapacaksınız. Başka yöntemi yok. Bak gece vakti oldu. Ananı. Bir dakika şöyle yapalım. Biz uyuyalım da en azından. <laughs> Zombi mombi gelmesin. Aha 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 yaptılar, aha yaptılar, vallahi gördüm. Hadi hadi bir kere daha vuruşun. Şey bir kere daha. Yavru yavru yavru. Ha gayret be kanka. Şu an kayda çıksın bari. <laughs> Tövbe tövbe ya. Minecraft cinsel film ha. Kanka sen birkaç kademe ilerlemişsin, helal olsun. <laughs> Şuraya fuhuş baskınına göndereyim mi? Kanka alın size biraz daha ekmek attım. O ekmek sizin ilişkinizi güçlendirsin. Aha. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım bir yavru daha. Hadi bir tane yavru verin. Geliyor geliyor. Bozuşmasın bozuşmasın. Hadi kalpler kırılmasın abi. Kanka siz ne uzun tuttunuz bu işi ya. Tamam anladım keyfindesiniz de. Ya vereceğiniz bir tane yavru lan. Ne oldu? Hanginiz birbirinizi beğenmediniz? Geyleri ya. Amca gir içeri. Okey hocam 3 tane köylü oldu. Problem değil. Şuraları bir kıralım. Sonra yaratık maratık geçer şimdi oraya. Uğraşmayalım bir de onunla. Ben buradan bir yukarıdan bakayım bir. Amca şu çiftleşme muhabbetini yapın artık ya. Yok kanka bunlar siyaset konuşuyor herhalde. Ben ayıkamadım ya. Neyse bizi